Merhaba, yeni bir Ankara sayfasıyla beraberiz. Karışık günlerden geçiyoruz yine. Yaz aylarının sıcak geçeceği belliydi ekonomi açısından ama bu kadarını da beklemiyorduk açıkçası. Son İran olayı, İsrail'in İran'a saldırısı yeniden işleri bozdu gibi duruyor. Bir şok yedik on dokuz Mart'ta. Daha sonra işte faizlerin çok yükselmesiyle birlikte bir dengeler değişti. Şikayetler artmaya başladı program için. Tam yerine oturuyor, işte talep de çok durdu. O yüzden de enflasyonda yeniden gerileme olur. Hedefler içinde yüzde otuzun altında yüzde yirmi dokuz üst sınıra yakın bir rakama ulaşır mıyız yıl sonu için derken işler değişti. Faiz indirimi başladı, devam edecek, bu aralar hızlanacak derken tam tersi oldu on dokuz Mart'la birlikte. Şimdi yeniden faiz indirimini konuşmaya başladık. Şimdi de İran çıktı. İsrail-İran savaşı çıktı. Yani cumartesi sabahı itibariyle karşılıklı füzeler, İHA'lar devam ediyordu. Siyasi olarak baktığınızda İsrail'in bu saldırganlığının artık bütün dünya için tehdit olduğu çok açıkça gözüküyor ama Amerika'nın desteği İsrail'e ve kayıtsız bir destek, tam tersini söylemeye çalışsa da Trump vermesi işleri iyice karışıyor. Bu savaşa Rusya ve Çin'in dahil olup olmayacağı konusunda gelişmeler bekleniyor. Özet olarak Türkiye açısından hem siyasi hem de ekonomik açıdan zor günler yeniden bizi bekliyor. Tam düzeliyor derken yeni bir krizle karşı karşıya kalıyoruz ve ekonomi yönetiminin işi de çok daha zorlaştı diyebiliriz. Yani yüksek faiz sayesinde bir görece istikrara yeniden girilirken şimdi kaba olarak bakıldığında bile petrol, altın, e, faiz kararları bütün dünyada önümüzdeki hafta faiz haftası, bütün bunlar beklentilerin değişmesine yol açtı. Dolayısıyla Türkiye'de de enflasyon açısından özellikle petrol fiyatlarının belirleyiciliği önümüzdeki günlerde hedefin yeniden tartışılmasına neden olabilir. Rezervler üzerinde ne olacak, kur artışı ne olacak? Onlardan bahsedeceğiz bir şeyden. Savaş başlamadan önceki tablo dediğimiz gibi acaba düzeliyor mu? Faiz indirimi ne zaman olur? Haziran'da indirim olur mu? Merkez Bankası fonlama faizini düşürüyor diye piyasada bir bayram sonrasında hemen işlerin değişeceği bir yeniden bir rahatlama dönemine girileceği hedeflere ulaşma açısından konuşulmaya başlamıştı. Şimdi yeniden alt üst oldu, yeniden tartışılacak. Tablo neydi? Döviz rezervleri arttı. Merkez Bankası özellikle carry trade ile ilgili sınır koydu. Çünkü çok fazla döviz almama tercihini bu sefer gecikmeli olarak da olsa aldı ve yerinde bir karardı. Ve faiz indirimlerine hazırlık için de fonlama faizini indirmeye başladı. Burada kırk altıya kadar inebilir. on dokuz Haziran'daki faiz e, toplantısına kadar piyasa bir erken bir e, şeye girmişti zaten bu savaş çıkmadan da ve sanki Haziran'da faiz indirimi yapılacakmış gibi bir coşkulu hava vardı ama sonra ayaklar yerine basmaya başlıyordu tam. Böyle oldu. Çünkü döviz talebi çok belirleyici, kurlar çok belirleyici. Faiz indirimleri için de bunlar şey olacak. Çatışmanın bir gün öncesinde baktığımızda T L mevduat faizlerini bankalar nasıl önümüzdeki hafta indirim olacak diye indirmeye başlamışlardı. Tabii ki Merkez Bankası'ndan fonlama maliyetleri azaldığı için T L mevduata daha az ihtiyaç duyacaklar ve bu faiz indirimi olacak diye bekliyorduk. Bankalar erken başlattı ama döviz de kıpırdadı. Arkasından İran şeyi, İsrail'in saldırısı geldi. Bu sefer işler karıştı. Şimdi ne olacak? Yakından takip edilecek. Hem siyasi olarak önemli kararların arifesinde olabiliriz, hem de ekonomik olarak arifesinde olabiliriz. Bunun bir sürü sonucu olacak. Bunlara bir bakalım. Erken gevşeme tehlikesi var mı? Buna bakalım. Piyasanın durumu, emisyon hacmi çok yükselmişti. dokuz yüz kırk yedi milyardı. Geçtiğimiz cuma bayram sonrasında sekiz yüz kırka indi bu. Yaklaşık yüz on milyar T L'lik bir gerileme oldu. Maaş ödemeleri nedeniyle hazinenin hesabında yedi yüz yetmiş beş milyardan beş yüz yetmiş bire indi. Döviz de almadığı için Merkez Bankası piyasadaki likidite çok artmadı. T L R F baktığımız zaman gecelik borçlanmada kırk sekiz nokta elli dörttü bayram sonrasında. Geçtiğimiz cuma günü bu kırk yedi on üçe indi. Yani kırk altıya doğru bir iniş başlamıştı zaten. Faiz indirimi konusunda piyasa beklenti anketleri açıklanmaya başlandı. Buralarda görüyoruz ki piyasada artık Haziran'da faiz indirimi, politika faizine indirim beklentisi pek kalmadı. yüzde kırk altı olarak devam edecek deniyor. Buna karşılık piyasa beklentisi bu üst bantın politika faiziyle fonlama faizi arasındaki üç puana çıkarılan farkın, bu on dokuz Mart krizinden sonra makro ihtiyati tedbir biliyorsunuz, O bantın bir buçuğa ineceği, yani kırk yedi buçuk üst sınır olacağı yolunda bir beklenti var. Ama bazı iktisatçılarla ve eski merkez bankacılarla tartıştığımızda bu beklentinin biraz yersiz olduğunu, riskli bir hareket olacağını söylüyorlar. Merkez Bankası zaten yeterince sinyalini verdi, politika faizine inme hedefini verdi. Bunun için çalışıyor. Artı olarak ek bir gevşeme sinyali vermek doğru olmaz, riskli olur diyorlar. Artı İsrail'in saldırısı sonrası oluşan ortam nedeniyle her şeyin olabileceği, bu bir, bir buçuk yerine üç puanlık marjın, buradaki marjın kullanılması ihtiyacı çıkabileceğini, o yüzden de önümüzdeki haftaki faiz kararı verildiğinde bu bantın bir buçuğa indirilmeyeceğini tahmin ediyorlar. Merkez Bankası'nın riskli olarak göreceğini ve indirmeyeceğini söylüyorlar. Zaten normal olanın da Temmuz'da eğer işler daha fazla bozulmazsa e, politika faizini indirmek bu aşamada bantı üç puandan bir buçuğa indirmenin daha doğru olacağını söylüyorlar. Ama bunu söylemek için bile erken bence. İran'ın etkisi, bu savaşın etkisi ne olacak, nereye evrilecek? Bütün bunlar şu anda soru işareti ve temkinli davranmak zorunda Merkez Bankası. Sadece bizim Merkez Bankamız değil, bütün ülkelerin merkez bankaları böyle dönemlerde çok daha temkinli davranırlar. Doğru olan da bence bu. O yüzden de önümüzdeki hafta F E D'den faiz indirimi beklenmiyor. Bir tek Avrupa Merkez Bankası'nın tavrı çok merak ediliyor. Orada bir belirsizlik var. Ama böyle bir ortama girilmiş durumda, bir belirsizlik çünkü ortaya attı bu savaş ve ne kadar süreceği belli değil. İran Hürmüz Boğazı'nı kapatacak mı? Eğer kapatırsa yetmiş beş dolara çıkan Brent petrol varil fiyatı çok daha yukarılara gelebilir. Bu yaz ayları petrol fiyatları yüksek seyredebilir. Zaten biliyorsunuz kış ayları girildiğinde akaryakıt ihtiyacı arttığında petrol fiyatlarında zaten normalde bir artış oluyor. Bütün bunlar önümüzdeki dönem izlenmesi gereken konular. yüzde yirmi dokuzluk hedef hala korunacaksa, ekonomi yönetimi bunu koruyacaksa mutlaka buna göre hareket etmesi lazım. Buradaki önemli şeylerden biri baktığımız zaman kurlardaki gelişmeler. Şimdi son iki günde kurlarda yük, yüklü bir artış oldu. Borsa çöktü, altın fiyatları, petrol fiyatları yükseldi. E, kurlarda da artış oldu. E, bu kurlarda artış bu kadar devam eder mi? Bu tartışma konusu. İktisatçılarla konuştuğumuzda bundan sonra Merkez Bankası'nın yüzde yirmi dokuz hedefini hala koruyorsa aylık yüzde ikilik kur artışının üstüne çıkma lüksünün olmadığını söylüyorlar.
E bunun için ne olur dediğimizde de rezervlerden satışa izin verir Merkez Bankası, bu yola gider ama böyle bir ortamda kuru da yüzde ikiden fazla arttıramaz. Gerekirse rezervlerde düşüşe razı olur kanaatindeler. Çünkü kurun bu noktada çok önemli olduğunu görüyorlar. Döviz talebinin böyle dönemlerde olabileceğini, bunun Merkez Bankası tarafından karşılanması gerektiğini söylüyorlar. Ve eğer yüzde yirmi dokuz temkinli tavır devam edecekse, yüzde yirmi dokuz hedefi devam edecekse, zaten petrol fiyatları başta bu enflasyon hedefi için yeni tehditler ortaya çıkmışken kurları korumak zorunda olduğunu söylüyorlar. Bununla birlikte rezervlerde ne oldu diye baktığımızda bayram sonrasındaki iki günde, yani salı çarşamba günlerinde rezervlerde yaklaşık iki buçuk milyar dolarlık bir artış oldu. Ama perşembe ve cumanın şeyini hala göremiyoruz, rakamlarını. Yani bunların yansımasını önümüzdeki hafta başındaki bilançolarda görebileceğiz. Ama T L R F'e baktığımız zaman çok fazla bir hareket olmadığı, o yüzden döviz rezervinde de önemli bir kayıp olmadığı tahminini iletiyor iktisatçılar. Baktığımız zaman ama bunu gö- söylemek için erken, ama daha öncesinde dediğimiz gibi kurlarda bir hareket başlamıştı. Swap hariç net rezervlere baktığımız zaman kamu hesabı dahil edilmezse döviz hesabı yirmi altı nokta beş milyar dolara çıkmış durumda. Ekonomi yönetiminin açıkladığı biçimde swap hariç net rezervler, kamunun döviz hesabı da dahil otuz dört nokta üç milyar dolarlara çıkmış durumda. Buradaki gelişmelerden biri şirketlerin döviz sattığını görüyoruz. Vatandaşlarda da var ama çok küçük. Bayram öncesinde iki buçuk milyar dolarlık şirketlerin döviz hesaplarında azalma oldu. Yani döviz satıp T L'ye döndükleri görülüyor. Bu ne olabilir diye bakıldığında döviz hesaplarıyla ilgili özellikle hem işletmelere söylendiği, kurlardaki fazla artışa izin verilmeyeceğini söylendiği, özel sektörün de dövizde durmak yerine yüksek faizden yararlanmak için bu seviyeye çıktığı söyleniyor. Ama buradaki kritik noktalardan biri bu kurun yüzde ikinin üzerine çıkmaması gerektiğini gösteren kritik noktalardan biri artık T L mevduat faizlerinde bir aşağı iniş başladı. Bu hafta ne olacak? Önümüzdeki hafta bilmiyoruz. Çünkü İran krizi nedeniyle tekrar duraklama ve Haziran'daki beklenti azaldığı için e, yeniden bir şey olabilir, yüksek faiz korunabilir. Ama e, tehlikeli bir noktaya gidiyor. Yani yüzde ikinin üzerinde kur artışı olması T L mevduat faizlerinden dövize dönüşü de özendirecek bir şey. O yüzden e, ekonomi yönetiminin kurlardaki kararlı tutumunu sürdürmesi, sürdürülebilir şeyi e, göstermesi gerekiyor. Hakim olduğunu e, göstermesi gerekiyor. Reel sektörün durumuna baktığımız zaman e, tabii ki bu e, İsrail'in saldırısından önceki durumdu aynı zamanda. Buraya baktığımız zaman gördüğümüz Cumhurbaşkanı Erdoğan buradaki telaşı bastırmaya çalışıyor. Kendi partisine de sızan haberlerden biliyoruz ki e, işte Mehmet Şimşek e, çok kararlı duruyor. Onu sıkıştırmayın, iki bin yirmi altıdan itibaren rahatlama olacak, talepleriniz de yerine getirilecek diye hem milletvekillerinin yatırım taleplerine hem de iş dünyasından gelen taleplere bu tür cevaplar veriyormuş. Bu, bu yüzden de biraz sesleri kesilebilir bu dönemlerde. Bir de İran olayı çıktı. İran olayı nedeniyle işte milli mesele e, ne olacak diye sesler kısılabilir. Ama şikayetçi oldukları kesin. En son İTO'nun yaptığı bir açıklama vardı, İTO Başkanı'nın söylediği şey e, işte enflasyon ve faiz hızlı bir biçimde düşmesi gerekiyor diyor. Yani herkes diyor bunu da, enflasyonun durumu ortada. Yeni e, bu savaş te- tehdidi de ortada. Bununla birlikte söylediği başka bir şey, yüzde iki üç büyümeyle Türkiye gidemez. Bir an önce açılması lazım. Üçüncü çeyrekten itibaren biz gevşemeyi bekliyoruz mealinde e, sözler söylemiş. Bu çok zor tabii. Yani e, şimdi Mehmet Şimşek de Cumhurbaşkanı Erdoğan da daha önce iki bin yirmi beşin yer, ortasından itibaren rahatlama olacak derken on dokuz Mart krizi nedeniyle bunu iki bin yirmi altıya çektiler. Bunu söylemeye başladılar. Şimdi bir de İran krizi geldi. Bununla birlikte nereye çekilecek bilmiyoruz ama iki bin yirmi altının refah yılı olması mümkün değil. Bunu önceden herkesin görmesi lazım. Yani iki bin yirmi beş yılında eski hesaplara göre yüzde yirminin altına düşecek bir enflasyon planlanıyordu. Eğer bu olabilseydi iki bin yirmi altı refah yılı oldu, belki olabilirdi. Ama şimdi işler karıştı. Yani bu savaş olmasaydı bile yüzde otuz civarında bir enflasyonla rahatlama mümkün değil. Üstüne üstlük daha sonraki dönemler içinde mutlaka yeni tedbirler, sert tedbirler gerekiyor. yüzde yirminin altına inebilmek için de yine gelirler politikası devrede olacak. Son kamu işçilerine e, komik zam teklifinde bulundu Kamu İşveren Sendikası ve e, işçiler yazın sıcak geçeceğini söylemeye başladılar. İtirazlarını büyütmeye başladılar. Şimdi İran nedeniyle, bu savaş nedeniyle bir e, duraksama olur mu itirazların belirtilmesinde bilmiyoruz ama eninde sonunda bu talepler ortaya gelecek ve iki bin yirmi altının başında da Verilecek asgari ücret, maaş zamları, emekli zamlarının tatmin edici bir şey olması eğer bu program devam edecekse mümkün değil. Burada kritik bir nokta ortaya çıkıyor. İran Savaşı bahane edilebilir mi gevşeme için? Bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ee, ekonomi yönetimi ne ölçüde hala sıkı durmaya devam edebilecek? Siyasi irade, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan buna ne diyecek bilemiyoruz. Yani iki bin yirmi altıda zaten rahatlama beklenmiyordu. iki bin yirmi yediye en iyi ihtimalle sarkma ihtimali vardı ama iki bin yirmi yedide de seçim yapmak istediğini biliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. on dokuz Mart krizi de o yüzden çıktı. Bütün hesaplarını seçime göre yapıyor. Şimdi seçime girildiğinde, o noktaya geldiğinde oy kaybını durduramayacağını, özellikle dar gelirliği tatmin edemeyeceğini görürse bu İran olayını bahane edebilir. Yani bunu çok seviyor biliyorsunuz politikacılar. Kendi dışlarında bir, bir krizi, bir vakayı yapılan yanlışlara örtü olarak kullanmayı çok seviyorlar. Şimdi İran'ı buna, bu başarısız, ekonomideki başarısızlığa e, bahane olarak ortaya koyarlar mı bilmiyoruz. Bunu göreceğiz önümüzdeki dönem. Ama bunun e, olması demek yüzde yirmilere bile inmeden seçime gidileceği anlamına gelir. Bu gevşeme e, başlarsa e, o zaman şansı ne olur? Bunu neye göre hesaplar? E, onu bilmiyoruz. Başka ne tür hesaplar döner? Onu bilmiyoruz ama bahane olarak kullanma ihtimali var. Bunu daha önce çok kullandılar. Ortaya çıkıp işte küresel kriz nedeniyle bütün bunlar oluyor, biz aslında normale girmiştik diyebilirler. Halbuki öyle bir durum yok. Ama bunu rahatlıkla söylerler. Bunu daha önce de sıkça yaşadık. Bununla birlikte şimdi ne olacak dersek İran etkisiyle ilgili küresel olarak etki büyük olacağı kesin. Uzun sürerse herkese büyük etki edecek. Şimdi faiz indirimlerini engelleyecek. Fed'in faiz indirimi var, yapabileceğini hiç sanmıyoruz. Önümüzdeki haftaki faiz toplantısında bütün merkez bankaları temkinli olacak. Politikacılar da Merkez Bankası'nın temkinli olmasını sevmezler biliyorsunuz. Trump sıkıştırıyor sürekli Powell'ı ama hiç umursadığı yok. Bizden farkı öyle zaten Amerika'da şu anda. Amerika'da siyasi ve özgürlükler açısından bize yaklaşıyor ama hala kurumların ayakta olduğu açıkçası Merkez Bankası örneğinden de belli oluyor. Şimdi bu, bu durumda siyasi olarak bakıldığında Türkiye'nin işi zor.
Yani kürecik radarları da e, başta olmak üzere önümüzdeki günlerde Türkiye e, iki taraf tarafından sıkıştırılabilir. E, burada tercih yapmak zorunda kalabilir. İsrail ve Batı'yla ilişkiler konusunda zaten kritik bir noktadayız. Burada da e, tehlikeli bir hal alabilir. Yani ki ucu pislik bir değnek halinde ortada duruyor. İran arkasına Rusya gelirse orayla kurulacak ilişkiler, e, efendim şeyde bunun Ukrayna-Rusya krizine etkisi, e, Türkiye'nin Batı'yla ilişkileri ve ekonomik olarak sıkıntıda olması, bütün bunlar e, göz önünde bulundurulması gereken konular. Siyasi olarak işi zor, ekonomik olarak da dediğimiz gibi hem çok yakın bir ülke, e, sınırlarımıza kırk elli kilometre ötesine İran'a bombalar yağdırmaya başladığını gördük. E, hem coğrafi olarak çok yakınız, hem ilişkiler açısından çok yakınız, hem başka bir mesele de var baktığımızda çözüm süreci ne olacak şimdi? Yani bu savaştan nasıl etkilenecek? Bir sürü spekülasyon yapılıyor nasıl etkileyeceği konusunda. Bu ortada anayasa değişikliği olacak mı, olmayacak mı? Savaşın gölgesinde böyle bir şey olabilir mi, olamaz mı? İç siyasi gelişmeler devam ediyor. Yani baktığın zaman e, Gazi Osman Paşa Belediyesi'ne hiç görülmedik biçimde <laughs> şaibeli kişilerin başkan olarak atanıp da sanki belediye başkanlığını kazanmış gibi ortalıkta dolanması var. Bu arada C H P'nin sağ olsun kendi kendine yarattığı bir kriz, tabii A K P'nin Cumhurbaşkanı'nın tazyikiyle olan bir kriz var. O yaşanıyor. E, bütün iç, içerisi de karışık yani. Yani hem savaş var hem içerisi karışık. Böyle bir durumda ne olacak göreceğiz. K G F ile ilgili gelişmeler vardı. Biraz önce reel sektörün durumunu söylerken unuttum. K G F tatmin etmedi. Geçen ekonomimde bir haber vardı. K G F kredisi bankalar kanalıyla kullanılıyor ve kredi faizini onlar belirliyor. E, şu kadarını söyleyeyim. Bu daha çok e, reel sektörden teminatı dolmuş, kredi limiti dolmuş olan KOBİ'lere yarayan bir şey olduğu söyleniyor. Çünkü bu oranlarla zaten iyi şirketler elli iki elli üç ile de kullanabiliyordu. Yani iki üç puanlık indirim olmuş, orada fark etmiyor ama e, kredi kullanamayan KOBİ'ler için yeni bir kan olduğu söyleniyor. Bununla birlikte tabii ki bankaların istediği bir şey. Bankalar kredileri çevirdikleri zaman bunun K G F teminatı altına giriyor. Önümüzdeki dönem için öyle bir garanti içine giriyorlar. Bir de e, hala uzun vadeli E, bu faizlerle uzun vadeli bir plasman yapmış oluyorlar. Onun için bankaların işine gelen bir olay olduğunu, K G F'nin daha çok bunun olduğunu söyleyelim. Bu arada başka bir şey, İris Cibre ve Alaaddin Aktaş bahsetti. Borçlanmada, uzun vadeli borçlanma hikayesinde. E, çok güzel anlattılar. Alaaddin soruyor, bu niye yapıldı acaba, bilinmiyor da o yüzden mi filan diye. Bence yabancılara gel gel yapmak için yapılıyor. Uzun vadeli tahviller bu kadar ağırlıkla çıkması, daha önce de burada işledik. Bütün e, bu istikrar programları dönemlerinde bundan kaçınılır. Çünkü enflasyonun düştüğü ortamda uzun vadeli yüksek faizle tüm önümüzdeki yılları da bağlayacak kadar yüksek faizle şeyde yapmaktan kaçınılır. Daha önceki deneyimlerden de e, konuştuğumuzda e, bankaların verim eğrisi nedeniyle, yani uzun vadeli plasman yapmak için uzun vadeli fon sağlayalım diye ileriye dönük hazine faizi baz olması için dışarıdan borçlanma yapacaklarında hazinenin uzun vadeli borçlanmasını isteyebilirler. Ama şimdi şu anda kredi piyasası zaten durmuş durumda, tıkanmış durumda. Yani bankaların böyle bir ihtiyacı yok. O zaman Alaaddin naif bir biçimde böyle şeyler, e, gerekçeler şey yapmış. Bence yabancılar gelsin, uzun vadeli tahvil alsın ve buradan kar maksimizasyonuna gitsin. Yani yine sıcak paraya ihtiyacımız yok diyorlar ama carry trade olmasa bile tahvil e, satmak istiyorlar. Bununla rezervleri yeniden güçlendirmek istiyorlar. Mehmet Şimşek ne kadar geçen hafta demeç vermiş, artık Türkiye ekonomisi iç ve dış şoklara karşı ne kadar dayanıklı olduğunu bu on dokuz Mart kriziyle gösterdi demiş. Şimdi İran krizi geldi. Göreceğiz. Döviz talebi ne olacak? Döviz talebi geldiğinde siz ne yapacaksınız? Enflasyonla mücadelede gevşeme olacak mı? Siyasi iradenin etkisiyle yeniden karar alma süreci başlayıp da istikrar programı tehlikeye sokulacak mı? Bütün bunları önümüzdeki dönemde görmeye başlayacağız. Ama zor günler kesinlikle, e, bunu söyleyelim. Gelecek hafta tekrar görüşmek üzere.